Dinleyin. Size anlatacaklarım hayatınızı, ilişkilerinizi ve akıl sağlığınızı kurtarabilir. Bugün paylaşacağım bu 11 sır sadece tavsiye değil, modern toplum dediğimiz bu ormanda hayatta kalmak için gerekli taktiklerdir. Bunların her birini zor yoldan öğrendim ve inanın bana, bazıları bana her şeyimi kaybetmeme mal oldu. 2025 yılında yaşıyoruz, 2026'ya doğru ilerliyoruz ve dünya her zamankinden daha acımasız hale geldi. Sosyal medya herkesi birer oyuncuya dönüştürdü, sahte arkadaşlar düşüşünüzü planlarken gülümsüyor ve hatta aile üyeleri bile kişisel çıkarları için sizi feda ediyor. Bu gerçeği ne kadar çabuk kabul ederseniz, kendinizi korumak için o kadar donanımlı olursunuz. İşte kimsenin kabul etmek istemediği acı gerçek, hayatınızdaki çoğu insan sizin başarılı olmanızı istemiyor. Sizi kendi seviyelerinde tutmak, tıpkı kendileri gibi mücadele etmenizi istiyorlar. Siz üstünlük sağlamaya çalıştığınız anda, profesyonel sabotajcılara dönüşüyorlar. İşte bu yüzden bu 11 sır, koyun kılığına girmiş kurtlarla dolu bir dünyada zırhınız olacak. Birinci sır, asla gelecekteki hedeflerini veya tutkularını açıklamayın. Bu sır benim için farklı bir anlam taşıyor çünkü ben kendim bu sırrı ihlal ettim ve bunun bedelini ağır ödedim. Gençken, hayatımla ilgili çok güçlü bir vizyonum vardı. Bu vizyon beni o kadar heyecanlandırıyordu ki, beni önemsediğini düşündüğüm insanlarla paylaştım. Büyük bir hataydı. Aldığım yanıtlar ruhumu parçaladı. Bu gerçekçi değil. Sen bunun için uygun değilsin. Neden daha pratik bir şeye odaklanmıyorsun? Beni yıkmaya çalışan yabancılar değildi bunlar. Benim için en iyisini istediklerini iddia eden arkadaşlarım ve ailemdi. Ama şunu keşfettim, hayallerinizi başkalarıyla paylaştığınızda, aslında onları gerçekleştirmek için izin istiyorsunuz. Ve çoğu insan bu izni vermez, çünkü sizin başarınız kendi sıradanlıklarını rahatsız eder. Bunun arkasındaki psikoloji çok ilginç. Birine hedeflerinizi anlattığınızda, beyniniz sanki bunları zaten başarmışsınız gibi dopamin salgılar. Başarıya ulaşmak için çalışmak yerine, başarıdan bahsetmek size iyi hissettirir. Bu arada, sizi dinleyenler ya hırsınızı kıskanır ya da sizi yerinde tutmak için şüphe tohumları ekmeye başlar. Gerçek kazananlar sessizce çalışır. Diğer herkes bir gün ne yapacaklarını konuşmakla meşgulken, onlar kapalı kapılar ardında imparatorluklarını kurarlar. Başarınızı nihayet ortaya çıkardığınızda, çevrenizdeki herkes için bir şok olmalı. Stratejik sessizliğin gücü budur. İkinci sır, gelirinizi ve mali durumunuzu tamamen gizli tutun.
Para, insanlarda en kötü yanlarını ortaya çıkarır ve bunu herkes için söylüyorum. Arkadaşlar, aile, romantik partnerler, hepsi sizin onlardan daha fazla veya daha az paranız olduğunu düşündüklerinde değişirler. Parasız ya da zengin olmanız fark etmez, insanlar mali durumunuzu bir sorun haline getirmenin bir yolunu bulurlar. Finansal olarak zorluk çekiyorsanız, insanlar size acıyarak veya yargılayarak bakar. Hayat seçimlerinizi sorgular ve sizi bir şekilde daha az değerli bir insanmışsınız gibi davranırlar. Ancak finansal olarak iyi durumdaysanız, gerçek avcılar ortaya çıkar. Aniden herkesin sizin yardımınıza ihtiyaç duyduğu acil durumlar ortaya çıkar. Daha önce hiç aramayan aile üyeleri, acıklı hikayelerle size ulaşır. Arkadaşlarınız, paranız olduğu için, her şeyi sizin ödemenizi bekler. Bir eşin yanlış kişilere parası hakkında çok fazla bilgi vermesi nedeniyle evliliklerin yıkıldığını gördüm. Bir aile üyesi başarılı olduğunda diğerlerinin de pay almaya hak kazandığını düşünerek ailelerin parçalandığını gördüm. En güvenli strateji, herkesin tahminlerde bulunmasını sağlamaktır. İnsanlar mali durumunuzu sorduğunda, iyiyim veya geçimimi sağlıyorum gibi belirsiz cevaplar verin. Asla belirli rakamlar vermeyin, yatırımlarınızı asla tartışmayın ve kimseye tam olarak ne kadar kazandığınızı söylemeyin. Üçüncü sır, iyi işlerinizi ve iyiliklerinizi herkese duyurmayı bırakın. Bu acı verici bir sır çünkü her şeyin paylaşılması, yayınlanması ve belgelenmesi gereken bir dünyada yaşıyoruz. Ama gerçek şu ki, cömertliğinizi herkese duyurduğunuz anda, bu gerçek bir iyilik olmaktan çıkar ve sosyal onay için bir gösteri haline gelir. Gerçek iyilik gölgede gerçekleşir. Tanıdığım en güçlü insanlar sürekli başkalarına yardım ederler. Ancak bunu asla bilemezsiniz çünkü bunu ilan etmezler. Gerçek gücün, takdir veya alkışa ihtiyaç duymadan iyilik yapmaktan geldiğini anlarlar. Birine yardım edip bunu tüm dünyaya duyurduğunuzda, aslında o kişinin talihsizliğini kendi imajınız için bir araç olarak kullanıyorsunuz demektir. Cömertliğinizi gizli tutmanın pratik bir nedeni de vardır. İnsanlar cömert olduğunuzu öğrendikleri anda, ellerini uzatarak sıraya girmeye başlarlar. İyiliğiniz bir hediye olmaktan çıkıp bir beklenti haline gelir ve aynı düzeyde yardım etmeye devam etmezseniz insanlar size kızmaya başlar. Sessiz cömertlik, hem sizi hem de yardım ettiğiniz kişileri bu rahatsız edici dinamikten korur. Dördüncü sır, ilişki veya aile sorunlarınızı asla dışarıdakilerle paylaşmayın. Bu kural, hayatınızın en önemli bağlarını yok etmekten sizi kurtaracaktır. Partnerinizle veya aile üyenizle kavga ettiğinizde, ilk içgüdünüz arkadaşlarınıza dert yanmak veya bunu internette paylaşmak olabilir.
Bu, ilişkinizin intiharıdır. Özel çatışmalarınızı paylaştığınızda olan şey şudur, sonunda sevdiğiniz kişiyle barışır ve hayatınıza devam edersiniz. Ancak diğer herkes olumsuzlukları hatırlar. Kayınvalideniz, 6 ay önce ona anlattığınız kavga yüzünden eşinizin hala berbat biri olduğunu düşünür. Arkadaşlarınız, sadece sorunları duydukları için, iyi zamanları hiç duymadıkları için, eşinizden ne zaman ayrılacağınızı sorup dururlar. Diğer insanlar ilişkinizin tüm bağlamını bilmiyorlar. Günlük nezaketi, aranızdaki şakaları, zorluklarda birbirinizi nasıl desteklediğinizi görmüyorlar. Tek gördükleri, duygusal anlarda paylaştığınız çatışmanın anlık görüntüleri. Bu, zamanla ilişkinizi zehirleyebilecek çarpık bir bakış açısı yaratır. Dışarıdan bir bakış açısı gerektiren ciddi sorunlarınız varsa, profesyonel bir terapist veya danışmana yatırım yapın. En azından onlar gizlilik yükümlülüğüne tabidir ve yargılamak yerine yardım etmek için eğitilmiştir. Hayatınızdaki diğer herkes, niyetleri ne kadar iyi olursa olsun, sadece daha sonra size karşı kullanabilecekleri malzeme topluyor. 5. sır, zayıflıklarınızı ve kırılganlıklarınızı saklayın. Kulağa sert gelebilir, ancak yaşadığımız dünyada insanlar zayıflıkları avlarlar. Korkularınızı, güvensizliklerinizi ve mücadelelerinizi yanlış insanlarla paylaşmak, sırtınıza bir hedef tahtası çizmek gibidir. Bu bilgileri saklayacaklar ve kendilerine fayda sağladığında size karşı kullanacaklar. Bunu sayısız kez gördüm. Birisi yalnız kalmaktan korktuğunu itiraf eder ve partneri bu korkuyu onu manipüle etmek için kullanır. Birisi özgüven sorunları olduğunu açıklar ve iş arkadaşları onu iş yerinde küçük düşürür. Birisi bağımlılık sorunlarını paylaşır ve arkadaşları ona yardım etmek yerine bağımlılığını destekler. Hassas noktalarınızı sadece sözlerle değil, eylemleriyle sadakatini kanıtlamış kişilerle paylaşmalısınız. Sempatik görünen çoğu kişi aslında daha sonra kullanabilecekleri bilgileri topluyor. Tanıdığım en güçlü insanlar, içlerindeki şeytanlarla özel olarak savaşır ve dünyaya sadece güçlerini gösterir. 6. sır, zaferleri çok erken veya çok açık bir şekilde kutlamayın. Sosyal medya, insanların yolculuklarının her küçük adımını duyurdukları bir kültür yarattı. Diyetimin ilk günü, yeni işime başlıyorum, milyoner olacağım. Bu duyurular, size erken bir başarı hissi verdiği için başarı katilleridir. Hedeflerinizi ve planlarınızı paylaştığınızda, beğeniler, yorumlar ve cesaretlendirici sözler alırsınız ve bu da beyninizi, zaten başarılı olduğunuzu düşünmeye yönlendirir.
Bu psikolojik tatmin, işi gerçekten yapma motivasyonunuzu azaltır. Başarılı olmaktan çok, başarılı görünmeye daha fazla önem vermeye başlarsınız. Gerçek başarı sahipleri, sonuçları kendileri için konuşana kadar sessizce çalışırlar. Kilo verene kadar diyetlerini açıklamazlar. Karlı hale gelene kadar işlerinden bahsetmezler. Niyetleri etrafında bir heyecan yaratmaya çalışmak yerine, eylemlerinin hikayeyi yaratmasına izin verirler. 7. sır, hayallerinizi devlet sırrı gibi koruyun. En büyük hayalleriniz ve hedefleriniz zihinsel kasada kilitli kalmalı ve gerçeğe dönüşene kadar kimseyle paylaşılmamalıdır. Hayaller kırılgan şeylerdir ve çoğu insan farkında olmadan profesyonel hayaller katilidir. En çılgın hedeflerinizi paylaştığınızda, insanlar hemen bunların neden işe yaramayacağını açıklamaya başlar. Pratik endişeler, finansal sınırlamalar ve gerçekçi beklentiler ortaya atarlar. Sizi seven aile üyeleriniz bile, başarısızlığınızı görmekten korktukları için risk almamanız için sizi ikna etmeye çalışacaktır. Ancak onların korkuları, siz onları dinlerseniz sizin sınırınız haline gelir. Olağanüstü şeyler başaran insanlar, başkalarının neyin mümkün olduğuna dair görüşlerini görmezden gelenlerdir. Hayallerini gizlice beslediler, dış müdahalelerden korudular ve başkalarının ne düşündüğüne bakmaksızın hayallerine ulaşmak için çalıştılar. Hayallerinizin gerçeğe dönüşmesi için başkalarının onayı gerekmez. 8. sır, acı dolu geçmişinizi gizli tutun. Kişisel geçmişiniz, özellikle de zorlu kısımları, seçici ve stratejik bir şekilde paylaşılmalıdır. İnsanlar başkalarının acısını hak ettiği özenle ele almazlar. Ya eğlence olarak, ya gelecekteki saldırılar için bir silah olarak ya da sizi küçümsemek için bir neden olarak kullanırlar. Mücadelenizi ve hatalarınızı yanlış insanlarla paylaştığınızda, onlara daha sonra size karşı kullanacakları silahlar vermiş olursunuz. Tartışmalar sırasında, geçmişinizi yüzünüze vururlar. Rekabet sırasında, geçmişinizi güvenilirliğinizi zedelemek için kullanırlar. Hassas anlarda, büyümenizi desteklemek yerine başarısızlıklarınızı hatırlatırlar. Geçmişiniz sadece iki nedenden dolayı paylaşılmalıdır: benzer mücadelelerden geçen birine yardım etmek veya iyileşmenize yardımcı olabilecek bir profesyonelle paylaşmak. Diğer herkes, anlamlı bağlantılar kurmanıza izin verirken, onurunuzu ve mahremiyetinizi koruyan, hikayenizin düzenlenmiş versiyonunu alır.
9. sır, kendi iyiliğinizi silah olarak kullanmayın. Birine yardım ettiğinizde, bunu tamamen yapın ve sonra unutun. Tartışmalar veya hayal kırıklıkları sırasında bile, insanlara onlar için yaptıklarınızı asla hatırlatmayın. Cömertliğinizi silah olarak kullandığınız anda, hem ilişkinizi hem de iyi davranışınızın değerini yok edersiniz. İnsanlar borçlu veya suçlu hissetmekten nefret ederler, bu yüzden onlara sürekli yardımınızı hatırlatmak, size minnettar olmalarını değil, size kızmalarını sağlar. Nankörlüklerini haklı çıkarmak için nedenler aramaya başlarlar ve sonunda kendilerini, sizin onlara hiç yardım etmediğinize ikna ederler. Gerçek cömertlik, karşılığında hiçbir şey beklemez, minnettarlık bile. Kendinizi birinin yüzüne iyiliğinizi vurmak isterken bulursanız, bu, yanlış nedenlerle yardım ettiğinizin işaretidir. İnsanlara, karşılığında bir şey beklediğiniz için değil, değerlerinizle uyumlu olduğu için yardım edin. Bu yaklaşım sizi hayal kırıklığından korur ve ilişkilerinizi korur. 10. sır, başarıya ulaşmak için kullandığınız yöntem ve stratejileri koruyun. Hayatta size avantaj sağlayan her şeyi kendinize saklayın. Rekabetçi bir dünyada, sırlarınızı paylaşmak, avantajlarınızı rakipleriniz olabilecek kişilere vermek gibidir. Arkadaşlarınız ve aile üyeleriniz bile, başarıya nasıl ulaştığınızı tam olarak bilirlerse, bilinçsizce başarınızı baltalayabilirler. İş stratejilerini arkadaşlarıyla paylaşan girişimciler tanıyorum, ancak birkaç ay sonra aynı arkadaşlarıyla rekabet halinde olduklarını fark ettiler. İnsanların ağ oluşturma taktikleri, iş arama yöntemleri ve yatırım stratejilerini açığa vurduklarını, ardından başkalarının yaklaşımlarını kopyaladığını ve kendi etkinliklerini azalttığını gördüm. Başarı genellikle başkalarının sahip olmadığı bilgilere veya yöntemlere sahip olmaktan gelir. Bu avantajları paylaştığınız anda, size zarar verebilecek şekilde oyun alanını eşitlersiniz. Rekabet avantajlarınızı gizli tutun ve başkalarının nasıl sürekli olarak sonuçlar elde ettiğinizi merak etmelerine izin verin. 11. sır, duygusal ifadenizi kontrol edin. Başkalarının sizi tamamen çökmüş veya duygusal olarak bunalmış halde görmesine asla izin vermeyin. Bu, sahte davranmak veya duyguları bastırmakla ilgili değil, stratejik duygusal yönetimle ilgilidir. Yırtıcılarla dolu bir dünyada zayıflık göstermek, köpek balıklarıyla dolu sularda kanamak gibidir. İnsanlar en zayıf anlarınızı hatırlar ve bunları sizi kalıcı olarak tanımlamak için kullanır. İş yerinde yaşadığınız çöküntü, yıllarca insanlar tarafından hakkınızda anlatılan bir hikaye haline gelir.
Paylaştığınız zayıflık anları, gelecekteki çatışmalarda birer silah haline gelir. Duygusal durumunuz, diğer insanların eğlencesi veya dedikodu malzemesi olur. Duygusal desteğe ihtiyacınız varsa, en zor zamanlarınızda sadakatini kanıtlamış güvenilir bir kişi bulun. Diğer herkese karşı, içten içe parçalanıyor olsanız bile soğukkanlılığınızı koruyun. Bu sahtekarlık değil, hayatta kalma mücadelesidir. Fırtınalar sırasında bile sakin ve kontrollü görünme yeteneğiniz, en büyük güç kaynaklarınızdan biridir. Bu 11 sır, bilginin güç, sağduyunun ise hayatta kalmak için gerekli olduğu bir dünyada yolunuzu bulmanız için bir yol haritası oluşturur. Açıkladığınız her şey, başkalarının elinde potansiyel bir silah haline gelir. Paylaştığınız her ayrıntı, başkalarının size karşı kullanacağı silahların bir parçası olur. Bu ortamda başarılı olanlar, gizemin saygı, sessizliğin ise güç yarattığını anlayan kişilerdir. Unutmayın, gücünüz ne kadar paylaştığınızla değil, ne kadar sakladığınızla ölçülür. Herkesin onay almak için hayatını sergilediği bir dünyada, mahremiyetiniz süper gücünüz olur. Bu sırları akıllıca kullanın ve insanlar sizi tahmin edemediğinde, manipüle edemediğinde veya zayıflatamadığında size nasıl farklı davrandıklarını izleyin. Hayatınız halka açık bir gösteri değildir. Sadece sizin yönetebileceğiniz özel bir şaheserdir. Buna göre koruyun.